Merhabalar. Irak'ta 11 Kasım 2025 tarihinde parlamento seçimleri gerçekleştirildi. Ben de bugün Musul'daki seçim sonuçlarını değerlendireceğim. Musul'daki seçimlerde %65 oranında bir katılım gerçekleştirildi. Bu her ne kadar normal şartlarda düşük sayılabilecek bir oran gibi gözükse de özellikle Irak ve Musul bağlamında bu oranın aslında beklenenin üstünde bir oran olduğunu söylemek mümkün. Bu bağlamda özellikle Musul'un çevre ilçelerinde erken saatlerden itibaren seçimlere katılımın yoğun olduğu, merkez ilçeye yaklaştıkça katılım oranlarının biraz düştüğü gözlemlendi. Seçim sonuçlarına bakacak olursak ise KDP'nin birinci sırada en fazla oyu alan 189 bin civarı oyla en fazla oyu alan parti olarak öne çıktığı görülüyor. Onu Takaddum Partisi takip ediyor. Üçüncü sırada ise Irak Başbakanı Muhammed Şia Sudani'nin listesi olan İmar ve Kalkınma Koalisyonu bulunuyor. Dördüncü da Musul eski valisi Necim Cuburi'nin Ninova Halkınındır isimli liste bulunuyor. Tabii KDP'nin birinci parti olarak çıkması KDP'nin İKB'ye sınırları dışında güç kapasitesini göstermesi bakımından önemli. Bu anlamda Musul, KDP'nin Erbil, Süleymaniye ve Duhok'un ardından güçlü olduğu diğer vilayet denebilir. Her ne kadar KDP birinci parti olarak çıkmış olsa da Takaddum, Ninova Halkınındır, Hasim, Siyade ve Azim isimli Sünni siyasi partilerin toplamda 16 sandalye kazandığı görülüyor. Bu açıdan baktığımızda ise KDP her ne kadar birinci parti olarak Musul'da kendini göstermiş olsa da Sünni siyasi aktörlerin sandalye sayılarına baktığımızda önemli bir üstünlüklerini görmek mümkün. Bu anlamda ayrı ayrı değil belki, fakat bir ittifak halinde Sünni siyasi aktörlerinin Musul'da önemli bir güç potansiyeli sergilediğini söylemek mümkün. Bu kapsamda Takaddum'un Musul'daki ikinci parti olarak hem de Sünni siyasi rekabetinde Musul'da birinci parti olarak öne çıktığını görüyoruz. Takaddum'un ardından ise Ninova Halkınındır listesi geliyor Sünni siyasi aktörler bağlamında. O da Musul eski valisi Necim Cuburi'nin listesiydi ve Musul'da hakikaten 2020 sonrasında en çok isminden söz ettiren, valilik döneminin de Musullular tarafından son derece olumlu karşılandığı bir figürdü. Kendisi de Musul'daki yarış genelinde dördüncü parti olarak, en fazla oy alan dördüncü parti olarak kendini gösterdi. Ardından aslında ayrı bir parantezde Sabit Bişar'ın Hasim isimli listesine açmak gerekiyor. Sabit Bişar, Muhammed Şia Sudani hükümeti süresince Savunma Bakanlığı yaptı. Ve bu süreç içerisinde aslında Musul'daki rekabette nasıl bir performans ortaya koyacağı merak ediliyordu. Her ne kadar mevcut sonuçlara göre 2 veyahut 3 sandalye kazanması beklense de aslında bu rakamın biraz daha üstüne çıkması bekleniyordu. Aldığı oyun da aslında biraz üstüne çıkması bekleniyordu. 90 bin civarı Hasim listesi, Zabit Bişar listesi oy aldı. Ancak bunun 100 binin üstünde tamamlaması bekleniyordu. Diğer yandan Sünni siyaseti dendiğinde de aslında Musul'da sürpriz yapan bir liste var. Azim isimli siyasi grup, Sünni siyasi grubu önemli bir sürpriz yaptı Musul'da ve 100 bin oy alarak isminden söz ettirdi. Musenna Samerrai isimli Sünni lideri partisi Azim ve Musul'da hakikaten aslında 100 binin altında bir oy getirmesi bekleniyordu. Ancak Siyade ve Hasim'in üzerinde bir oy kazanarak Takaddum ve Ninova halkınındır partilerinin ardından üçüncü en büyük Sünni siyasi parti olarak öne çıktı. Ardından Hami Sançer'in liderliğini yaptığı Siyade ise iki sandalye kazanabildi. Ayrıca tabii Şii siyasetine baktığımızda Musul'da İmar ve Kalkınma Koalisyonu'nun öne çıktığını görüyoruz. An itibariyle resmi sonuçlara göre üçüncü en büyük üçüncü parti konumunda Musul'da. İlk defa seçimlere giriyor Irak'ta. Bu seçimler öncesinde Başbakan tarafından, Başbakanın liderliğinde kurulmuş bir partinin Musul'da üçüncülüğü kazanmış olması, hatta Takaddum'la aslında ikinciliği paylaşıyorlar diyebiliriz sandalye noktasında. Takaddum da 4 milletvekili gönderiyor Bağdat'a. İmar ve Kalkınma'nın da 4 milletvekili göndermesi bekleniyor. Bu anlamda baktığımızda aslında ikinciliği paylaşıyorlar Takaddum'la beraber. Sudani bu başarıyla beraber, ya Bağdat'ta aldığı başarıyla beraber okunduğunda hem merkezi siyasette bir varlık göstermiş oldu bu seçimlerde, hem de yerelde yeni kurmuş olduğu partiyle önemli bir başarı gösterdi. Musul'dan 4 milletvekili kazanarak. Aslında bu başarıyı Musul'da tek başına kazanmadı diyebiliriz. Musul'da ittifak yaptığı en önemli aktör Akit Vatani isimli partinin lideri ve Haşdi Şabi Başkanı olan Falih Feyyad. Falih Feyyad Musul'daki Haşdi Şabi oylarının da önemli bir bölümünü kazanarak koalisyonu paylaştığı Sudani'ye ciddi bir oy kazandırdı. Bu anlamda Falih Feyyad'ın da Musul'daki Şii siyasetinde yükselen bir aktör olduğunu söylemek mümkün. Sudani ile beraber. Tabii Sudani ile Musul'da yaptıkları ittifak aslında bir prototipi de oluşturabilir gelecek açısından. Bu ittifakın Falih Feyyad ve Sudani arasındaki ittifakın Bağdat siyasetinde, merkezi siyasette özellikle hükümeti kurma sürecinde nasıl şekilleneceği önemli bir soru işareti. Tabii burada Takaddum'a da değinmek gerekiyor. Dediğim gibi aslında kazandıkları 4 milletvekiliyle kazanılan sandalye bakımından ikinciliği paylaşıyorlar. İmar ve Kalkınma Koalisyonu ile birlikte. Takaddumu tabii bir de Musul'daki Sünni siyaseti rekabetinde değerlendirmek gerekiyor. Bu anlamda en fazla sandalyeyi Sünni siyasi aktörler içerisinde kazanan parti Muhammed Halbusi Bağdat'ta, Anbar'da ve Diyala gibi diğer Sünni nüfusun yoğun olduğu vilayetlerde kazandığı sandalyeye bir de kendisi Musul'daki başarısını eklemiş oldu ve 2021'den sonra mevcut gücünü önemli oranda muhafaza etti diyebiliriz. Tabii genel bir bakış yapmak lazım aslında Musul'daki Sünni siyasetine ve şunu söylemek lazım. Takattum Ninova halkınındır. Azim, Siyade ve Hasim isimli Sünni siyasetini Musul'da temsil eden partilerin toplamda 16'ya varan bir sandalye kazandığını görüyoruz. Bu da her ne kadar ayrı ayrı değerlendirsek de bütünde baktığımızda Musul'daki Sünni aktörlerin aslında bütüncül anlamda önemli bir başarı gösterdiğini ve vilayetteki ağırlığı kazandığını, sayısal ağırlığı da elde ettiklerini söylemek mümkün. Tabii bu aslında yereldeki işbirliği ve yereldeki sonuç bunun Bağdat siyasetine özellikle hükümet kurma sürecinde nasıl yansıyacağı takip edilmesi gereken noktalardan biri. Ayrıca tabii Şii siyaseti içerisinde İmar ve Kalkınma Koalisyonu'ndan bahsettik. İlk seçimleri olmasına rağmen Musul'da ciddi bir başarı kazandıklarını söyledik. Diğer Musul'daki Şii siyasi parti ise Bedir. Bedir örgütü Musul'dan şu anki resmi verilere göre 2 milletvekili kazanabiliyor. Tabii Bedir örgütü 2003 sonrası en köklü Şii siyasi aktörlerden biri ve yeni kurulmuş İmar ve Kalkınma Koalisyonu'nun Musul'da gerisinde kalması aslında 2003 sonrası geleneksel Şii aktörlerinde kaybettiği gücü göstermesi bakımından önemli Musul'da. Bunun diğer bir önemli göstergesi ise Hatba Koalisyonu oldu. Hatba Koalisyonu içerisinde Nuri Maliki ve Ammar el-Hekim gibi Irak Şii siyasetinin önemli figürlerini barındıran bir koalisyondu. Ancak Musul'da hiç sandalye kazanamadılar.
Bu tabii ki dikkat çekici bir husus. Böylesi önemli figürleri içerisinde barındıran bir Şii koalisyonunun Musul'da bir milletvekili bile kazanamamış olması aslında 2003 sonrası Musul'da varlık gösteren geleneksel Şii aktörlere karşı yaşanan o ilgisizliğin bir göstergesi diyebilirim. Buradaki açığı da kapatan ve 2020 sonrası hem Irak siyasetinin hem Musul'un trendlerini doğru okuyup buna karşılık bulabilen aktörün de İmar ve Kalkınma Koalisyonu ve onun içerisindeki iki önemli figür Falih Feyyad ve Muhammed Şia Sudani olduğunu söyleyebiliriz. Genel itibarıyla baktığımızda Musul özellikle önemli bir yıkım yaşadı DAEŞ ile birlikte ve hem fiziki anlamda vilayet 2020'den sonra yeniden kalkınıyor. Alt ve üst yatırımları olarak iyi bir noktaya geldi denebilir. Ayrıca Musul toplumu zihinsel ve birlikte yaşama psikolojisi olarak da aslında yeniden yapılanıyor. Yeniden ayağa kalkmaya çalışıyor. Bununla ilgili çok ciddi bir yol kat edildi. Bugün Musul'a gidildiğinde hakikaten o gelişimi hem insanların siyasete bakışı, mezhepsel söylemlere, mezhepsel siyasete bakışı, siyasetten beklentilerine baktığımızda hem de Musul'un fiziksel yeniden kalkınmasına bakıldığında çok ciddi yolların kat edildiği anlaşılıyor. Bunun sandıklara nasıl yansıyacağı merak ediliyordu ve çıkan sonuçlar bu bağlamda bazı sürprizleri ve yeni aktörleri içerisinde barındırıyor. Bunlardan biri az önce söylemiş olduğum gibi Muhammed Şia Sudani. Onun merkezi hükümeti temsil eden kimliği Musul'da başarı kazanmış görünüyor. Yapılan yatırımların Musul'a bir oranda aslında Sudani ile ilişkilendirildiği gözlemleniyor. Bu da onun sadece Bağdat siyasetinde değil, Musul siyasetinde ve Musul toplumunda da bir karşılığının olduğunu gösteriyor. Diğer yandan tabii Musenna Samarrai gibi diğer Sünni aktörlerin de Sabit Bişar ve Necim Cuburi'ye karşı diğer Sünni aktörlerin de varlık göstermesi Musul'da son derece önemli. Sabit Bişar, Necim Cuburi, Musenna Samarrai, Hamis Hançer gibi birden fazla Sünni aktör bulunuyor Musul'da ve bunların toplamda 15'i bulan, hatta geçen 16'yı bulan bir sandalye sayısı mevcut. Dolayısıyla farklı farklı, hatta buraya Takattum Partisi'ni tabii ki eklemek gerekiyor. Bu şekilde 15'i geçen bir sandalyeleri mevcut. Bu saydığım aktörler her ne kadar Musul için saymış olsam da biz hükümet kurma sürecinde Bu aktörleri Bağdat'ta da bir arada göreceğiz. Belki mevcut Başbakan Sudani ile bir ittifaka gidecekler. Belki de farklı ittifakları takip edecekler. Kendi aralarında bir bütün olarak mı Bağdat siyasetinde yer almayı tercih edecekler, yoksa ayrı ayrı farklı güçler olarak mı bu süreci takip edecekler? Bu da hem Musul siyaseti için hem de Musul siyaseti içerisinde yer alan Sünni aktörleri bundan sonraki süreçte takip edeceğimiz konu başlıkları anlamında son derece önemli.